Hazreti Muhammed'in vefatının ardından İslam'ın bayrağını taşıma görevi dört halifeye düştü. Bu halifelerden ikincisi olan Ömer bin Hattab, adaleti, cesareti ve fetihleriyle İslam tarihinde unutulmaz bir iz bıraktı. Onun hilafeti, İslam'ın altın çağı olarak kabul edilir ve günümüzde de birçok insana ilham kaynağı olmaktadır. Ömer bin Hattab beş yüz seksen üç yılında Mekke'de doğdu. Müslüman olmadan önce Kureyş kabilesinin ileri gelenlerinden biriydi ve İslam'a ve Müslümanlara karşı sert bir tutum sergiliyordu. Bir gün Hazreti Muhammed'i öldürmek için yola çıktı, ancak okuduğu Kur'an ayetleri onu derinden etkiledi ve Müslüman olmaya karar verdi. Ömer başlangıçta Kureyşli, uzak bir akrabası olan Muhammed'in mesajının en amansız karşıtlarından biriydi. Sonra biraz da ani bir şekilde altı yüz on altı yılında Müslüman oldu. Hazreti Ebubekir'in vefatının ardından altı yüz otuz dört yılında halife seçilen Ömer bin Hattab, adil ve merhametli bir yönetim anlayışı ile İslam devletini hızla büyüttü. Onun döneminde İslam toprakları Mısır, Suriye, Irak, İran, Kuzey Afrika ve İspanya'ya kadar genişledi. Ömer bin Hattab'ın hilafeti birçok başarıyla doluydu. Bunlardan bazıları şunlardır: Adalet. Ömer bin Hattab adalet konusunda son derece titizdi. Herkesin kanun önünde eşit olduğuna inanıyordu ve bunu uygulamak için büyük çaba sarf etti. Fetihler. Ömer bin Hattab'ın hilafeti sırasında İslam devleti büyük bir hızla genişledi. Bu fetihler sayesinde İslam dini birçok yeni topluma ulaştı. Devlet teşkilatı. Ömer bin Hattab, İslam devletinin teşkilatlanmasında önemli rol oynadı. Divanlar, bakanlıklar kurdu, vergi sistemini düzenledi ve posta teşkilatını kurdu. Sosyal hizmetler. Ömer bin Hattab, halka yönelik birçok sosyal hizmet projesi başlattı. Hastaneler, yollar ve köprüler inşa etti. Fakirlere ve ihtiyaç sahiplerine yardımda bulundu. Ömer bin Hattab son derece zeki, cesur ve adil bir liderdi. Basit bir hayat yaşıyordu ve halkla iç içe olmayı seviyordu. Gece gündüz halkın sorunlarını çözmek için çalışıyordu. Ömer bin Hattab altı yüz kırk dört yılında bir suikast sonucu şehit edildi. Onun vefatı İslam dünyası için büyük bir kayıp oldu. Ömer bin Hattab, İslam tarihinin en önemli şahsiyetlerinden biridir. Adil ve merhametli yönetimi, fetihleri ve devlet teşkilatına yaptığı katkılar ile İslam'ın altın çağının mimarlarından biri olmuştur. Onun hayatı ve eserleri günümüzde de birçok insana ilham kaynağı olmaktadır.